Çal Belediye Başkanı Fethi Akcan, iki bin on beş yılında turizm açısından Çal'ın ilerleme kaydedeceğini, özellikle TENEKEDE tavuk yemeği kültürünü yaygınlaştıracaklarını belirtti.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki bizim yörede çok yapılır. Tabii bizim yöreye özgü müsaade değil. Yani Anadolu'nun değişik yerlerinde yapılıyor. Biz de kendimize özgü şekilde e, altlarına e, patates, soğan da koyaraktan e, bunları yapıyoruz. E, ve gelen misafirlerimize ikram ediyoruz. E, İnşallah bundan sonra da bu şekilde denizden insanların gelip bu şekilde lezzetli doğal ortamda yiyebileceği yerlerde yapacağız. Bunun bir örneğini de ilk defa sizlerle yaptık yani.
Bununla ilgili bir proje var sanırım. Ne zaman hayata geçer belli midir tarih?
Evet. Tabii ki iki bin on beşte bizim e, doğa turizmi ile ilgili bir çalışmamız var şu anda proje aşamasında. Arkadaşlar çalışıyorlar üzerine. E, işte at ve merkeplerle yolculuk yapıp e, yörük çadırlarındaki biz, ben kendim yörüyüm. Yörük çadırlarında bu şekilde hem o doğal ortamda pişen yemeklerden ve bu şekilde e, TENEKEDE tavukla beraber insanlara ikram edip ondan sonra tekrar at ve merkeplerin üzerinde e, şehre indirip oradan da uğurlayacağız. Böyle bir e, projemiz var şu anda. Dört tane de e, kıl çadır dokuyoruz şu anda. E, ve insanların hizmetine sunacağız. Ama böyle bir düşüncemiz var ama iki bin on beşte inşallah bunu faaliyete geçireceğiz.
İnşallah başkanım, çok teşekkür ediyorum.